Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere başlıktan da görmüş olduğunuz gibi bulanıklaşmış fotoğraflarınızı ya da bulanık inen fotoğraflarınızı size nasıl bir tane video ile düzelteceğinizi göstereceğim. İlkin Google Play'e Remini yazıyoruz arkadaşlar. Remini yazıp üstteki kapak fotoğrafı bu olan uygulamayı indiriyoruz. Ondan sonra zaten elli milyon indirmesi var. Ondan sonra arkadaşlar e, uygulamamıza giriyoruz indirdikten sonra. Siz kurulumu yapacaksınız. Oturum falan açmıyorsunuz arkadaşlar. O e, uygulama oturum falan istemiyor arkadaşlar. Eğer ki sizin bulanıklaşmış fotoğrafınız varsa bu ilk olana basacaksınız. Ve bir video izleyip o fotoğrafı seçeceksiniz. Ve aradaki farkı göreceksiniz arkadaşlar. Bu şekilde yapıyorsunuz. Ve aradaki farkı görüyorsunuz arkadaşlar. Ve e, ondan sonra başka size gösterirdim de arkadaşlar video izleyeceğim. Zorla falan, yani zorla video izletiyor. Şu e, ortadaki pro yazan zaten gösteriyorum şu anda. Bu bulanıklaştırıyor böyle resmi. E, şu video yazan da şu hemen size gösterdiğim şu anda. O da arkadaşlar video için, videolardaki bulanıklaşma falan düzeltme için falan herhalde. Onu tam bilmiyorum. Ee, Paint bu arkadaşlar, bu ee, Pro değil pardon arkadaşlar. Paint o işe yarıyor. Boyaları karıştırıyor. Pro'yu da bilmiyorum arkadaşlar. Pro Pro'yu da bilmiyorum ama ya ben çok fazla işin içine girmedim detaylı. Sadece böyle bir iki tanesinde merak ettiklerime baktım. Onlar da zaten bizim işimize yarayacaklar. Bizim şu anda işimize yarayacak olan şey ilk olan arkadaşlar. Şu anda size göstereceğim, diğerlerine hiç bakma gereği duymadım ben çoğuna. Bir tanesine baktım, o da Paint yazana. Şimdi arkadaşlar burada videoyu izledikten sonra geleceğim hemen. Videoyu hemen izleyeceğim, geleceğim. Ha ilkin bu arada mesela size şöyle göstereyim. Şu var. Bulanık arkadaşlar, görüyorsunuz şu anda. Çok bulanık. Aradaki fark belli olacak şu anda. Hemen e, göstereceğim size. Ben bir videoyu izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. E, şu anda bakın görüyorsunuz bulanık. Şöyle çektiğim zaman aradaki farkı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Aradaki fark çok büyük. Bakın şu mu? Yani ikisi de, yani aradaki farka baksanıza çok fark var.
Yani ben de ilkin bu uygulamayı indirdiğimde şaşırdım. Bu uygulamayı da zaten ben biliyordum ama kullanmıyordum benim telefonumda. Çünkü benim ihtiyacım yoktu. Hani ihtiyacım olduğu zaman indirip kullanırdım diye hesaplıyordum. Onun haricinde başka bir şey yok şu anda arkadaşlar. Ee, zaten before öncesi, after yazan da sonrası arkadaşlar. Belli oluyor zaten resimden. Şöyle ben bunu kaydet demeyeceğim. Çünkü ben benim onunla işim yok. Ee, ve bakın arkadaşlar, free yazan gösteriyorum şu anda size zaten. Ee, o free yazan düştü arkadaşlar. sekizdi, yediye düştü. Ee, onun sebebi de e, bedavaya on tane size bize hak tanıması arkadaşlar. on tane bedavaya hak tanıyor. Ondan sonrası e, ondan sonrası için a, üye oluyorsunuz arkadaşlar. Ama size şunu tavsiye ederim. Üye olmadan uygulamayı silip tekrardan yüklerseniz canınız fullenmiş olacak. Çünkü uygulamaya girerken oturum açmanıza gerek yok. Ee, direkt skip yazısını açar açmaz skip yazısı çıkacak üstte, sağ üstte, ona bassanız hiç oturum açmadan açarsınız misafir girişi olarak. Sürekli bunu tekrarlarsanız çok iyi olur arkadaşlar. Sizin için de mesela hakkınız bittiği zaman tekrardan fulllemiş olursunuz. Bedavaya fotoğraf, yani bir videoyu izleyerek fotoğrafınızı netleştirmiş olursunuz arkadaşlar. Zaten ee, belli olur. Bu arada ben şimdi şöyle bir şey yapacağım. Ee, ya da dur, videoyu bitirdikten sonra yaparım ya. Değil mi arkadaşlar? Ya bir kapak fotoğrafı için bir şey ayarlayacaktım da neyse. Ee, arkadaşlar e, şimdi bu uygulamayı indirdikten sonra dediklerimi yaparsanız, dediğim adımları izlerseniz sizin işinize çok iyi yarayacak. Ve e, avantajınız olacak arkadaşlar. Mesela para verip de yapmayacaksınız. Bedava yapacaksınız. Bu arada verdiğim taktik de e, bunun açığı mı artık nesi olur bilmiyorum ama umarım telif hakkı gelmez. Çünkü yani telif hakkı gelmesini istemiyorum. Onu kaldırırlar yani, kaldırmaları gerekiyordu öyle bir şey olsaydı. Her neyse, e, zaten telif hakkı gelmez. O adamların uygulamasının tanıtımını yapıyorum bedavadan. Mecburum çünkü size e, video çıkartmam gerekiyor. Günlük olarak video e, yani günlük olarak değil de zamanım ne kadar boşsa o kadar video çekeceğim. Editleyeceğim, atacağım arkadaşlar. Arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın bu arada. Ee, bu kadar arkadaşlar diyeceklerim. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve aşağıya bu video ile ilgili yorumları bırakırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ee, Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.